Merhaba arkadaşlar, Tesla hisse analizi ile karşınızdayım. Haftalık grafiğe baktığımızda bu bölgede kırılan bir omuz baş omuz formasyonumuz vardı. Formasyonumuz kırıldıktan sonra hedefini almıştı. Şu bölgeden hedefine baktığımızda bölgeye kadar düşüş gerçekleşti ve hedefini aldı. Hedefini aldıktan sonra fiyat bu bölgeden dönüşe geçti ve bu bölgede bizim için önemli olan bir direnç bölgesine kadar fiyatın geldiğini görüyoruz. Bu bölgede bakın direnç bölgesi, bu bölgede fiyatı da şöyle koyalım. Bu bölgede bizim için önemli bir direnç vardı ve bu bölgeden tepkisini aldı. Tekrar fiyat şu an bu direnç bölgesine geldi ve bu bölgeyi deniyor. Haftalık kapanışını üzerinde yapamadı. Bu direnç çizgisi de bizim takip etmemiz gereken önemli bir direnç çizgisi. Şimdi eğer haftalık kapanış bu kırmızı direnç bölgesi, direnç kanalı üstünde olsaydı fiyatın daha yukarılara doğru gitmeye devam edeceğini söyleyebilirdik. Fakat şu an bu bölgede bize çift tepe formasyonu yapma ihtimalinin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Günlük grafiğe geçtiğimizde, şimdi günlük grafiğimizde ilk geldiğinde, direnç bölgesine ilk geldiğinde burada bir formasyon yaptığını görüyoruz. Bir omuz baş omuz formasyonu yaptığını görüyoruz. Henüz tekrar ikinci geldiğinde bir formasyon bulunmuyor. Fakat alt bölgede şu bölge bizim için bir Libra formasyon bölgesi arkadaşlar. Bu bölgeden dönme sebebi bizim için Libra formasyonu burası ve buradan hareketine devam ediyor. Libra formasyonu hedeflerini alacak olursa baktığımızda bu impulsumuzun 127.2 seviyesi Libra formasyonun kar al ikinci seviyesi. Şu an zaten ilk seviyesine, TP1 seviyesine Kar al seviyesine gelmiş görünüyor, birinci seviyesine. Fakat fiyat yukarı doğru hareketine devam ederse, bu direnç bölgesinin üstünde kapanışlar gelirse öncelikli olarak haftalıkta yukarıdan gelen bu direnç çizgisini görecektir. Bunu da kırarsa, üstünde kapanışlar gelirse 127.2 extension seviyesine kadar bir yükselişi olacaktır. Şuraya fiyat etiketimizi de koyalım. Burada aktif olan Libra formasyonumuzun hedefi, ikinci hedefi, birinci hedefine gelmiş sayılır. İkinci hedefi 267.05 şeklinde gösterebiliriz. Yükselişine devam edecek olursa bu bölgede karşımıza çıkan bir direnç bölgesi var. Bu bölgeyi de takip edebiliriz. Eğer uzun vade hisse taşıyan bir yatırımcıysak bu bölgeyi de takip edebiliriz. Yani bu bölgenin üstüne kaldıkça önümüzdeki sıradaki direnç bölgemiz burası. Buraya da bir fiyat etiketi atalım. Daha da devamını yaparsa tabii ki en tepe olan bu bölge bizim için direnç bölgesi olacaktır arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik grafiğe geçtiğimizde bu bölgede bir formasyon olduğunu görüyoruz. Şöyle yakınlaştıralım. Burada ters omuz baş omuz formasyonu mevcut. Kırılım olmuş, üstünde kapanış gelmiş bakın. İki tane H4 mum kapanışı geldi. Bu ters omuz baş omuz formasyonunun da hedefine bakacak olursak, bakın yukarıdan haftalıkta gelen direnç çizgisine kadar. Yani bizim için eğer ters omuz baş omuz formasyonu takip edeceksek bizim bu seviyeyi, bu direnç çizgisini takip etmemiz gerekiyor. Ama bu yükselişin olabilmesi için kesinlikle bu kırmızı direnç bölgesinin üstünde kapanışların gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Günlük grafiğe tekrar döndüğümüzde düşüşlerden söz edebilmemiz için arkadaşlar direnç bölgesinin üstünde kapanış gelmezse eğer beklentimiz burada bir çift tepe formasyonu oluşturup bu şekilde fiyatın tekrar bu bölgeye inmesi olacaktır. Tabii ki bu en kötü senaryo olur bizim için. Şu an takip etmemiz gereken seviye 217.45, yani bu direnç bölgesinin kırılımı olacaktır arkadaşlar. Analiz sonu çizgimizi atalım. Bir sonraki analizlerimizde takip ederiz arkadaşlar. Analizini yapmamızı istediğiniz herhangi bir hisse, enstrüman olursa bu videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.